Bakalım bu hatayı sen de yaptın mı? Bio açıklama kısmında genelde çok yanlış kullanımlar olabiliyor. Bugün bunları inceleyeceğiz. Ve sonunda da bir soru bırakacağım. Sizin yanıtınız ne olacak çok merak ediyorum. Bio açıklama kısmında şunları çok görüyorum. Şiir, kendim, kedim, dünyayı seviyorum şeklinde bazen çok şiirsel, bazen çok edebi, bazen çok pozitif cümleler yazabiliyoruz. Tabii bu sizin karakterinizle alakalı olabilir. Böyle şeyleri paylaşmak istiyor olabilirsiniz. Ama eğer bir içerik üreticisi olacaksanız ve influencer olmak istiyorsanız ve alanınızın bunlarla hiçbir alakası yoksa, örneğin yemek tarifleri paylaşıyorsanız profilinize bunları yazmanız sizin için dezavantaj oluşturacaktır. Şöyle örnek vermek gerekirse yeni açtığınız bir sayfada yemek videosu keşfete düştü. Potansiyel takipçi profil sayfanıza geldi. Ve profil sayfanızda bu açıklama yoktu. Hmm, kedisi var, dünyayı çok seviyor, evet, ama ben yemek tarifi arıyorum. Genelde bunu gördükten sonra direkt geri çıkıyoruz ve takip etmiyoruz. Bir sonraki hataya gelelim. Çok fazla bilgi vermek, C V gibi kullanmak. Evet, eğer siz bu alanda hizmet sunuyorsanız tabii ki de kullanacaksınız. Ama eğer bir kişisel blog işte ya da seyahat blogu şeklinde bir sayfanızda C V'nizi yazmak gerçekten çok anlamsız olabilir. Yani bulunduğunuz konumların bunlarla bir alakası yoksa profilinizi bu şekilde doldurmayın. Size iki tane profil örneği paylaşıyorum. Bu profil örneği ikisi de aynı türde içerik üreticisi, yani moda sayfası ve birisi bu şekilde kullanmış, diğeri bu şekilde kullanmış. Siz olsanız hangisini takip ederdiniz?